Kaza, Samsun'un İlkadım ilçesinde işlek noktalardan biri olan Atatürk Bulvarı üzerinde Samsun Valiliği önünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet Aydın idaresindeki otomobil önünde duran kamyonet sürücüsü Melih Keleşoğlu çarpmamak için ani manevra yaptı. Kontrolden çıkan Mehmet Aydın idaresindeki otomobil önündeki kamyonete çarptıktan sonra takla attı. Kazada kamyonet sürücüsü Melih Keleşoğlu yara almazken takla atan aracın sürücüsü Mehmet Aydın hafif yaralandı. Olay yerine kısa sürede polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar, sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza nedeniyle Atatürk Bulvarı üzerinde trafik bir süre aksadı. Kazaya karışan araçların bulunduğu alanda güvenlik önlemleri alındı ve yol tekrar trafiğe açıldı.